Brezilyalı kadınların pürüzsüz teni ya da Japon kadınların uzun parlak saçları. Her ülkeden kadının yüzyıllardır uyguladığı ufak güzellik sırları var. Avrupalı kadınlar geçmiş tarihten beri hep güzellikleriyle konuşulmuştur. Bunun sırrı ise kendilerine bakmak için ilginç güzellik yöntemleri bulmalarıdır. Bu videoda sizler için Avrupa insanlarının çoğu zaman gizlemeye çalıştığı güzellik sırlarına bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Fransızlar. Kendilerine özgü bakım teknikleriyle birçok kadının hayranlık ile baktığı Fransız kadınları saçlarından ciltlerine kadar sanki özel bir bakım tekniği kullanıyormuş gibi görünüyor. Fransız kadınları cilt bakımı için losyon ve nemlendirici kremler kullanırlar. Ciltlerini parlak, elastik ve güzel görünmesini sağlamak için her gün nemlendirici ile ciltlerine masaj yaparlar. Böylece yüzlerine canlılık getirerek ciltlerinin nemlendiriciyi daha rahat etmesini sağlarlar. Fransız kadınları makyaj konusunda doğallıktan yanadır. Makyaj ürünü olarak biraz allık, maskara ve ruj kullanırlar. Özellikle kırmızı ruj onlar için vazgeçilmezdir. Sadelikleriyle göz dolduran Fransız kadınları yüzlerindeki makyajla asla uyumazlar. Gece yatmadan önce makyajı temizlemek onlar için rutin bir iştir. Fransız kadınları termal suyun oksijenini cilt hücrelerine getirerek kan dolaşımını arttırdıklarını düşünürler. Cildi nemlendirme ve yenileme özelliğine sahip termal suları kullanırlar. Cilt bakımında oldukça etkili olan termal suyunu cilt bakım ürünü olarak kullanacak kadınlar Fransız kadınların bu ısrarını çok iyi anlayacaktır. Fransız kadınları ciltteki ölü hücrelerden kurtulmak için cildi incitmeyecek sertlikte kozmetik bir sünger kullanır. Pul pul dökülen cilde karşı maske yaparlar. Fransız kadınların yaptığı gibi cildinizdeki ölü derilerden arınmanın yolu maske ile üste biriken ölü tabakadan kurtulmaktır. Ruslar. Güzellikleriyle anılan, parlak ciltleriyle tüm dikkatleri üzerlerine çeken Rus kadınlar dikkat çekmeyi başarıyor. Rusya'da kadın güzelliğinin en önemli unsurlarından biri saçlar. En dikkat çeken kısım ise saçlarını buz küpleriyle yıkamaları. Ayda bir kez muhakkak saçlarına buz küpüyle masaj yapıyorlar ve saç derisini canlandırmak yeni saç oluşumunu sağlıyorlar. Genelde Rus kadınları ince yapıda oluyorlar. Bu yüzden dünyaca ünlü birçok manken de bu ülkeden çıkıyor. Zamanın zengin aileleri özellikle Saint Petersburg'da yaşayan belirli bir kesim akşam yemeği yemezdi. Bu sayede gece alınabilecek kalorilerden uzak durmuş olurlardı. Bu diyetin hala uygulandığı ve uzmanlar tarafından tavsiye edildiğini söylemek mümkün. Doğal bir iklimden dolayı fazla etkilenmeyen Rus kızları için en önemli şey spor. Sauna yardımıyla vücutlarındaki toksinleri dışarıya atıp tazelenmiş ve yenilenmiş bir vücuda kavuşuyorlar. Vücudun dış etkenlerine karşı direncini arttırdığı için sauna sonrasında ise soğuk bir duş almayı tercih edebiliyor kimisi. Vücudu toksinlerden arındırmak için sauna dışında bir de çok faydalı ve basit bir bakım kürüne sahipler. Zeytinyağı, okaliptüs yağı ve kaya tuzu karışımını ciltlerine hafif masaj yaparak uyguluyorlar. Cildin toksinlerden temizlenmesini sağlayan bu kür aynı zamanda hem arındırıyor hem de yumuşacık bir cilde sahip olmanızı sağlıyor.
Bu coğrafyanın kadınları ciltlerinin böyle ışıl ışıl olmasını bolca tükettikleri omega yağına ve sebzelere borçlular. Haftada en az üç defa sebze tüketmeyi ihmal etmiyorlar. Coğrafyanın olumsuz koşulları, uyku düzenleri ve ruh halleri içinde pek çok gelgitler yaşamalarına neden olabileceği için uyku düzenlerine ekstra dikkat etmeye çalışıyorlar. Zira iyi uyuyamamak demek mor halkalar, şişik gözler ve dinlenmiş bir cilt demektir. İtalyanlar. İtalyan kadınları pürüzsüz ve yumuşak cilde son derece önem veriyor. Tüm kadınlara göre daha ağır ve zengin nemlendiricileri kullanıyorlar. Hiçbir İtalyan kadın mat renklerde rujunu sürmeden, hele bir de dudak kalemiyle dudaklarını dolgunlaştırmadan dışarı çıkmaz. İtalyan kadınları beslenme konusunda çok titiz ve her daim doğadan, doğal olandan yanadır. Parlak, diri, dinç ciltlerinin de taze meyve ve sebze sularını borçlu olduklarını söylemek mümkün. Özellikle gün içinde ara öğünlerde abur cubur yerine her kadının elinde ya bir elma, armut, portakal ya da cam bir şişeyi kendilerine sıktıkları meyve, sebze suları hazır bekliyor. İtalyan kadınları bakım ürünlerini asla eczane dışında bir yerden satın almıyorlar ve bilinen garantili ürünler dışındakileri asla ciltlerine sürmüyorlar. Bir de ciltlerinin güzelliğini korumak, daha da canlandırmak için eczane vitrinlerini süsleyen dışarıdan cilde verilen hyaluronik asit içerikli krem ve serumlar kullanıyorlar. Bununla birlikte ciltlerine sadece bitkisel bakım ürünlerini kullanıyorlar. Kimyasallardansa uzak duruyorlar.